Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün itibariyle Black Ops Cold War isimli oyun on yedi Ekim tarihi itibariyle diyeyim, e, tüm dünyada ücretsiz olarak beta'ya sunuldu. Beta olarak eğer oyuna girmek isterseniz Battle nokta net üzerinden oyunun launcher'ını indirip download'u yapabilir. elli gigabayt kadar yer kaplıyor. İnternet hızınıza göre deneme eğer düşünüyorsanız buyurun deneyin diyerekten, e, ben cümleye başlayayım. Devamında bugün sizlerle beraber hemen grafik ayarlarını yapacağım. Neden böyle bir isteksiz bir şekilde konuştuğumu da kısaca özet geçeyim hazır. Ee, daha cümlelerin başındayken, konunun başındayken. Arkadaşlar bu oyun dünün aynısı. Dünün aynısından kastım Modern Warfare bir olsun, iki olsun, üç olsun, Black Ops bir, iki, üç olsun, aralarda çıkarttıkları abuk sabuk oyunlar olsun. Hiçbir şey değişmiyor. Grafikler, çizimler, her şey birebir aynı. Kopyalayıp yapıştırıp bize beş yüz T L'den gömüyorlar. Ay pardon, satıyorlar. Ee, bu mantıktaki bir oyunu da, e, sadece ben grafik ayarlarını yapayım. Devamında da bir iki tane belki oynadığım maçın videosunu paylaşırım. Sonrasında da farklı oyunlardan devam ederim diye düşünüyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi grafik ayarlarına geçelim arkadaşlar. Yapacağım grafik ayarlarının tamamı adam vurmaya yöneliktir. Ve yaşamakta olduğum benim ekran kartımın işlemci tarafından darboğaz edilmesinden dolayı ufak tefek ayarlarda ekran kartına yük bindirebilirim. Fakat küçük maplarda bu ayarı gö-, genel olaraktan değiştirmekteyim. Bu oyunda pek küçük bir map olmadığı için de sabit olaraktan bir ayar yaptım. Bu ayardan devam ettim. Lütfen anlatacağım şeylerde, e, dikkat edin. Örnek olarak söylüyorum. Yırtılma vardır, şunu ayarlayın derim. Yırtılma yoktur, bunu ayarlayın derim. Yırtılma olduysa siz bunu yapmayın derim gibi. Yani birebir aynısını yaptığınızda mükemmel sonuç alamazsınız. Herkesin bilgisayarı farklıdır. Herkesin performanstan beklediği şey de farklıdır arkadaşlar. Şimdi ilk olarak burada full screen modunun yanı sıra buraya multi-motion eklemişler. Multi monitor eklemişler. Hop, neyse yanlış söyledim. Buraya multi monitor eklemişler. Burada iki tane monitörü direktmen buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunun ne gibi kolaylığı var? Windows'la uğraşmıyorsunuz. Bu gibi kolaylığı var. Her za-, e, her ayarımızı buradan direktmen yapıyoruz arkadaşlar. Monitörünüz kaç hertz ayarlayın. altmış hertz olan monitörü olan arkadaşlar lütfen benim Nvidia videomu izleyin. Nvidia grafik ayarları ile ilgili olanı. Orada yetmiş beşe kadar, bazı monitörlerin seksene kadar çıktığını ben bizzat şahit oldum. Bunu da yapmanızı öneriyorum. Çok fark eder. Çok. altmış olan şeyi yüzde yirmi daha arttırıyorsunuz. Çok fark eder. Şimdi oyun içerisindeki V-Sync'i açıyor muyuz? V-Sync'i açmanızın nedeni genel olarak sizin F P S'nizin çok yüksek olmasıdır. Mesela benim yüz kırk dört hertz'in üzerine hiçbir zaman için çıkmayacak. Hele böyle optimizasyon özürlü bir oyunda imkanı yok. Bunu eğer açarsam da ekstradan bir yumuşatma eklediği için bu benim işime gelmiyor. Rakibi görmemi zorlaştırıyor ve sürekli olarak bir baskı altına alıyormuş gibi hissediyorsun F P S'yi, ani droplar yaşatmaya başlıyor. Bu yüzden ben açmıyorum. Menüdeki V-Sync'i açtım. Bunun nedeni e, ekrandaki bekleyen o, e, karakterimin vesairenin arada bir takılmasıydı. O yüzden ben menüdeki V-Sync'i açtım. Aç açma bu senin bir eksin ya da artın değil. Zaten menüde kaç saniye duruyoruz? Squad'ı kurup oyuna giriyoruz. bin dokuz yüz yirmi bin seksen olarak oynuyorum. iki K monitör olanlar muhtemelen yüz ellidir bu rakam. Buradan manuel olarak ayarlarsınız. Ben bunu yüzde bırakıyorum.
Dilerseniz buradaki bölümden de e, ekran ayarlarını seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada otomatik olarak başlatıyordu. Ben manuel olarak on altıya dokuza aldım. Sonuç olaraktan bu oyun şu anda beta'da. Bir Warzone'u dahi sayarsak halen daha Warzone beta gibi bir oyun. Bunun manuel olarak kesin ayarları yapmanız bu tip oyunlarda sizin işinize gelecektir. Abuk sabuk saçmalamalar ya da Warzone'daki gibi sürekli sıfırlamalar gibi problemler yaşamazsınız diye düşünmekteyim. Yani düşünmekten kastım umut ediyorum diyeyim. Umarım yaşamazsınız. Bu bölüm arkadaşlar renk körü modu. Açıp açmamak size kalmış bir şey. Renk körü modunda keşke hangi renkler olduğunu da burada yazsaydı. Ama yazmamış. Yani en azından renkleri şuraya koyup bu modda şu oluyor, şu modda bu oluyor yazsaydı ama yazmamışlar. Field of View'i ben doksan beşte bırakmıştım arkadaşlar. Bunun dışındakilerde ben bu oyunda rahat edemedim. Field of View ayarı tamamen size kalmış fakat F P S problemi yaşayan arkadaşlar bunu mutlaka yüksek oynayın. Yani tutup altmışta bırakmayın arkadaşlar. Çünkü zaten F P S'miz bizim düşük olduğu için oyundaki akıcılığı da biz çok sert yaşıyoruz. Bizde akıcılık olmuyor. Bildiğin böyle bir tabaka gibi duran bir ekran oluyor. Onu Field of View'de en azından kendimiz için yumuşatıyoruz. Bu bölümü Affected mıdır nedir? Bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Yaptığımızda etrafta bulanıklaşma vesaire çok oluyor. Ve zoom'u çektiğiniz anda, yani sağ klik yaptığınız anda sizin Field of View'deki ayarınız sabit kalıyor. Biz bunu istemiyoruz. Bu yüzden bu şekilde geçiyoruz. Şimdi oyuncu monitör olmayan arkadaşlar ne yapacaklar bu bölümde? Parlaklık ayarı ne kadar önemli? Eğer oyuncu monitörünüz yoksa oyun moduna, F P S moduna alamıyorsanız siyahı koyu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani adam içerisinde pustuğu anda siyahın içinde boğuluyor. Örnek olarak Battlefield'da e, yanılmıyorsam Rotterdam'daki küçük bir ara sokak vardı. O ara sokakta hiç kimse hiç kimseyi görmüyordu. Ancak oyun monitörü olanlar beni bu adam nasıl gördü vurdu falan filan diye adamlara küfür ediyorlardı. Halbuki onlar F P S modu yüzünden görüyordu. Benim gibi C F G kullananlar da hem C F G etkisi hem de Bridges'ı daha da yükseltmemizden dolayı biz de görebiliyorduk arkadaşlar. Call of Duty'deki C F G'ler pek düzgün çalışmadığı için buradaki parlaklığı kendi monitörünüzün kalitesine göre arttırın ya da azaltın arkadaşlar. Azaltacağını zannetmiyorum. Muhtemelen ellinin üzerinde oynayacaksınız. Ancak bunu girin, oynayın, test edin. Karanlıktaki arkadaşınız da üzerinde işte görebiliyor musunuz, göremiyor musunuz, seçiliyor mu, seçilmiyor mu bunlara bakın. Ondan sonra mutlaka parlaklığı ayarlayın. Genel olarak pek umursanmayan bir ayardır. Fakat çok önemli bir ayardır arkadaşlar. Burada e, F P S limit falan filan koymuyoruz. Texture Quality'ye geldik. Şimdi Texture Quality'de arkadaşlar benim bilgisayarım yetersiz. Eğer bilgisayarınız yeterliyse bunu ultra'ya kadar çıkartın. Bu tamamen size kalmış. Ya da film izler gibi oyun oynamak istiyorsunuz.
bu oyunu oynamayın. Onu önce söyleyeyim. Yok ben illa bu oyunu film izler gibi oynamak istiyorum diyorsanız, bu grafikleri ben beğeniyorum diyorsanız bunu ultra'da bırakın. Bunu high ya da medium'da tutmanızın fazla bir önemi yok. Her halükarda hemen hemen aynı efekti alacaksınız. Çünkü sürekli hareket halinde olacağınız için yerdeki e, taşın, toprağın vesairenin girintisini, çıkıntısını ister istemez fark edemeyeceksiniz arkadaşlar. Ben gene kendime göre olan ayarlardan bahsedeyim. Ben bunu medium'da mecburen bıraktım. Bunun sebebi ekran kartına biraz daha yük bindirmek, optimizasyonu biraz daha ekran kartı üzerinden yapmaya, e, yapmaya çalışmak. E, texture filter'ı da low'a kadar çekiyorum. Fakat bazı yerlerde adamlar e, yerle bir oluyor arkadaşlar. Yani e, yere yatan bir adamı ayırt etmek için ancak göz aşinalığı olması lazım. Bende de şu anda bu oyun için fazla bir göz aşinalığı olmadığı için ben bunu medium'da bıraktım. Bunu sonradan low'a çekeceğim. Ben şimdi yapacağım son ayarları size gösteriyorum. Neden olduğunu anlatıyorum. Siz de buna göre kendi ayarlarınızı ufak tefek değişikliklerle yapın. Benim yapmış olduğum ayarların tamamı performans ve adam vurmaya yöneliktir arkadaşlar. Manzara izleyeceğiniz yerleri söylüyorum. Gerisini söylemiyorum. Siz benim ayarlarımı birebir adam vuracaksanız yapın arkadaşlar. Şimdi model quality'ye geldik. Bunu direkt ben low yapıyorum. Zaten görselde de çok hafif bir farklılık var. Ne gibi farklılık var? İşte altın kaplama gibi olan yüzeyin e, gölgelendirmeleri direkt siyah geçmiş. Bunda gölgelendirme olmuş. Abi bu umurumda değil. Yani kaplamaların orada yatan bir adam varsa ben zaten az önce parlaklığı açtım. Bu parlaklık sayesinde ben o adamı göreceğim. Oradaki efektin benim için hiçbir manası yok. Effect quality. Bunu direkt ben medium'a alıyoruz arkadaşlar. Keşke low olsa da low'a alsak. Screen Reflect. Bu bir nevi R T X arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Işıkların vesairelerin suda yansımalarını gösteriyor. Ne kadar hoş, ne kadar güzel. Film gibi oynayacaksanız high yapıyoruz. Adam vuracaksanız disable yapıyoruz. Şöyle distance medium demiş. Şuraya bir bakayım bir. Anladığım kadarıyla. Yanlış ayar anlamıyorsam yine bunu medium'da bırakıyoruz. Aynen. Aynen bunu medium'da bırakıyoruz arkadaşlar. İngilizcem kötü olduğu için yanlış bir cümle kurmak istemiyorum. Bunu arkadaşımızla beraber bakmıştık. En son medium'u denemiştik. Medium'da daha da olumlu sonuç vermişti. Bu küçük objeler vesaireler var ya oyun içerisindeki. Bunların işte e, çizimi vesaire kalitesini arttırma gibi bir şey gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, devam edelim. Lighting, ışıklandırma. Tamam, bunu low'da bırakıyoruz. Bu gölgelerin hassasiyetini vesairesini, netliğini de medium'a alıyoruz. Low yaparsak e, buradaki ekranda arkadaşlar bulanık bir gölgelenme oluyor ve adam hızlı bir şekilde koştuğunda o adamın gölgesi üzerinizden bile geçse anlık olarak fark edemiyorsunuz ne olduğunu. Fakat adam gölgesi olup olmadığını ayırt edebilmeniz için o küçük girintilerin, çıkıntıların, kafanın, omzun vesaireyi bunu medium'da bırakıyoruz. Dynamic Shadow hepsini aldık. Neden aldık? Hareketli haldekilerin bazılarını görmüyordu.
Adam koşarken bazen çıkıyor, bazen çıkmıyordu disable olduğunda. Self only yaptığınızda sadece sizinkini görebiliyordunuz ya da yanınızdakini görebiliyordunuz. Eğer yanlış anlamadıysak ya da şu an e, oyun beta'da olduğu için yanlış ayarlanmadıysa. Bunu bu yüzden biz hepsini açık hale getirdik. E, burada Effect Shadow, bu patlamalardaki vesairedeki gölgelendirmeler, cartlar, curtlar, bunu disable yaptık. Biz patlamayı görmek için değil, adam öldürmek için atıyorsak eğer o bombayı vesaireyi, devamında da oradan kaçan adamı görmek istiyoruz. Patlama efekti bunu engellesin istemiyoruz. Ama gene diyorum, sinema gibi oynayacak olan arkadaşlar açabilirler. Silahlanlı, e, silahların gölgeleri, cartları, curtları, e, bunları kapatıyoruz arkadaşlar. Nvidia Reflex, sen kal kardeşim. Aman abi, aman. Aman sen kal. Bu Nvidia'nın arkadaşlar açtığınız anda ekran kartının kendi gecikmesi var. Yani nasıl pinginiz var, nasıl işte Ethernet kablosundan yaşadığınız küçük bir gecikme var, Wi-Fi'den yaşadığınız daha farklı bir gecikme var vesaire ise ekran kartının da kendi içerisinde size sunduğu grafiğin bir gecikmesi var. Bunu bir K serisinin altındaki Nvidia kullanıcıları açsınlar abi. Kaybetmezler. Ama bir K serisinin üzerindeki arkadaşlar bunu açtığınız anda abuk sabuk şeyler yaşamaya başlıyorsunuz. Bu e, kendi ekran kartının kendi gecikmesinde drop yaşamaya başlıyorsunuz. Yani birdenbire mesela duvarın arkasına geçtiniz. Zaten oyun yüz pingin üzerinde olduğu için onu da söyleyeyim. Umarım beta'dan sonra değişir. Duvarın arkasındayken ateş ettiğinizde, bakın vurulduğunuzda demiyorum, ateş ettiğinizde rakibe mermi gitti diyor. Yani bu gibi saçmalıkları var. Zaten oyuna girip oynamaya başladığınızda fark edeceksiniz. Örnek olarak söylüyorum, bir başka oyuncunun e, vuruşlarını size izletiyor oyunun sonunda. Adamın namlusunun ucunda olmayan adamı ateş edip adamı vurabiliyor. Yani bakıyorsun kardeşim orada adam yok ama adamı vurabiliyor. Bu gibi problemleri bu ayarda yaşatmakta. Bunu birçok şey yaşatabilir. Bu ayarda yaşatmakta. Bu sebepten dolayı bir K serisinin altındaki ekran kartları bin elli hariç, bin ellide de açın bunu. bin elli ve bir K serisinin altındaki ekran kartlarında bunu açın, yoksa kapatın arkadaşlar. Anti-aliasing, burada şöyle bir durum var. Uzak mesafedeki karakterlerin seçilmesi biraz zor. Fakat bunu yükselttiğinizde tamam, güzel manzara ultra, güzel manzara high, medium, normal oyun, low, normalden bir kötü, e, lowest vesaire de yine aynı şey normalden bir kötü. Bunu kapatana kadar şununla şunun arasında bir fark yok arkadaşlar. Low'la e, very low'un arasında bir fark yok diyeyim. Medium ortancadır burada. Ekran kartınız yetiyor, bilgisayarınız yetiyorsa medium'da oyuna alışın. Gitgide bunu kapatmaya kadar gidin. Fakat Call of Duty'de optimizasyon özürlü bir oyun olduğu için gene söylüyorum, tüm Call of Duty oyunlarında anti-aliasing'i maalesef açmak zorundayız. İyi bir bilgisayarınız varsa bu size artı sağlıyor. Benim gibi takoz bir bilgisayarınız varsa bu size eksi sağlıyor.
Benim gibi bilgisayar olan arkadaşlar için gene söylüyorum. Bunu gitgide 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 disable'a kadar götüreceğiz arkadaşlar. Şimdilik medium'da başlıyoruz. Ölmenizin hiçbir önemi yok. Oyun beta'dayken ölün abi. İşte atıyorum oyunun ilk bir haftasında ölün. Hiç problem değil. Göz aşinalığını her yakalamanızda bir kademe düşürüyorsunuz. İlk afallayacaksınız. Sonrasında tekrar bir kademe daha düşüreceksiniz. Her alışmanızda kademe kademe düşüre düşüre hem bilgisayarınızın performansını arttıracaksınız hem de anti-aliasing ayarını disable'a kadar götürüp hem F P S'yi hem de adam görmeyi maksimum seviyeye getirmiş olacaksınız. Motion Blur'u mutlaka kapatıyoruz. Bunu sinema gibi oynuyorum ben falan filan diyen arkadaşlar, abi siz de kapatın. Bu bir efekt değildir yani. Online oyun oynuyorsanız eğer bunun hiçbir manası yok. Bunu disable yapıyoruz arkadaşlar. Burada e, adamların yüzündeki atıyorum sakalların belirginliği, yaranın kızarıklığı vesaire gördüğünüz gibi ufak tefek çizimlerin e, kalitesini arttırıyor. Bunu single player oynarken açarsanız adamın yüzüne bakarsınız, aa ne güzel adamı çizmişler falan filan diye, ama online'dayken zaten zoom açtığınızda kapatmanız bir oluyor. Niye adam vurmuş oluyorsunuz? Bir yerini inceleyemiyorsunuz. Tamamen sizin zevkine kalmış, zevkinize kalmış. F P S'yi çok etkileyecek bir şey gibi görünüyor olabilir. Fakat o kadar da çok etkileyen bir şey değil arkadaşlar. Çünkü sürekli hareketli halde oynuyoruz ve oyun mekanizması bunları sürekli olarak render etmiyor zaten. Hele benim gibi bir ekran kartınız varsa açsanız da birçoğunu sonradan görüyorsunuz. Hani diyoruz ya böyle, aa burada obje yoktu birdenbire geldi. Çünkü yetmiyor. Bunu sonradan yükleyecek. Ben bunu kendim kapattım. Açmak isteyen arkadaşlar açabilirler. Tamamen kendi zevklerine kalmış. Burada order transparency. Ha, tamam. Neydi bu? Hatırlayalım. Go to object. Abi bunu direkt kapatıyoruz. Işıkların yansımasını mesela metalden, demirden, camdan vesairenin yansımasını, içini göstermesi. Ee, mesela şu fara eğer dikkat ederseniz farın içerisinde falan ışık da oluyor. Işık süzmeleri oluyor. Bu gibi ayarları sağlıyor bu. Ben bunu açtığımda, daha doğrusu ne yaptıydım? Medium yaptıydım yanılmıyorsam. Medium yaptığımda F P S'm elliye kadar droplanıyordu. Ve bunu e, en rahat oynadığımız mapta yaşıyordum. Bu ismi neydi? Bu karlı bir tane map var. Map'ın ismini unuttum. En rahat F P S'yi orada alıyordum malum. Beyaz fazla F P S demek benim için. Orada dahi aynı droplar yaşatıyordu bana. Ben bu sebepten dolayı bunu disable yaptım. Grafik izlemek isteyen arkadaşlar, bilgisayarı sağlam olan arkadaşlar high yapsınlar. Görüntü gerçekten güzel oluyor. Gerçekten bir şeyler fark ediyor ama bizim için değil. Disable Gamma burada R G B'de bırakıyoruz. Bunu Warzone videomda da söylemiştim. Rec yedi yüz dokuz muydu ya da başka bir şeydi oradaki ismi. Bu televizyon için galiba demiştim. Aynen televizyon içinmiş. Buraya da zaten en sonunda eklemişler. Şüphe kalmasın diye. R G B'de bırakıyoruz arkadaşlar.
Display adaptör. Kardeşim burada direktmen ses zaten. Ee, sanırım bu yayıncılar falan filan, yayıncılar derken kendim ne kadar fakir bir yayıncı olduğumu belli ettim anasını satayım. İkinci ekran kartını seçiyorlar render için. Ve oyunu buradan oynat vesaire gibi. Bunu da buraya eklemeleri güzel bir şey olmuş. Umarım diğer oyunlarda bunu eklemeye devam ederler. Bunu arkadaşlar otomatikte bırakıyoruz. Ben bunu manuel denemek için yapmıştım. Bir numarası yoktu. Ondan sonrasında apply dedik. Burayı bıraktık. Şimdi burada reset shader var. Shader mi ne her ne şeyse işte. Ee, bunu grafik ayarlarınız bozulduğunda ya da grafik ayarlarını ilk defa yaptığınızda bir kere resetleyin. Devamında yapın. Eğer bozulursa direkt gelin resetleyin diyebilirim. Şimdi bunu eğer benle beraber yaptıysanız resetlemenize gerek yok. Sıfırdan yaptınız zaten. Daha öncesinde grafik ayarı yaptıysanız ve ayarlarda bir problem varsa mecburen resetliyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında kendine geliyor. Yani bir nevi hani aç kapat diyoruz ya biz Türk usulü. Yani Call of Duty için bu Türk usulü değil, Call of Duty usulü kapat aç yaptırıyor. Kendisini öyle getiriyor arkadaşlar. Şimdi Account Network bölümüne geldik. Sağ üstte. Burada crossplay falan filan işte konsol monsol hep beraber oynuyoruz ya, bu o olay işte. Sadece bilgisayarla oynamak isterseniz açıyorsunuz. Bilgisayardaki hileciyle makrocuyla uğraşmamak için ki Call of Duty'deki silahlarda da makro yapmayın oğlum, ayıptır lan. Ee, buradan açarsınız ya da kapatırsınız arkadaşlar. Şimdi benim göstermek istediğim yer şurası. I P adresi boş ver. Şurada server latency. Bu hidden arkadaşlar. Bunu show yapın. Packet loss vesaire bunların hepsini buradan açabiliyorsunuz. Şurada Audio'daki yeri de göstereyim. Ses ayarları şu anda hemen hemen hepsi birbirine çok benziyor. Herhangi bir farklılık olmuyor. Bunu denedik, bası denedim, height'ı denedim vesaire, hiçbir fark yok gibi diyebilirim. Bass'ta isterseniz bırakın. Umarım bu da beta'dan sonra düzelecektir diye düşünmekteyim. Öyle de umut ediyorum. Hit-, e, Hitmarker yazan yerde mutlaka açın arkadaşlar. Ne vurup vurmadığınızı anlamış olursunuz en azından. Grafik ayarlarımız bitti. Şöyle gene bir göz gezdiriyorum ne gösterebilirim diye. Bu bölümdekilerin hepsini açık bırakmayı unutmayın. E, damage attığınızda vesairelerde gözüken şeyler, e, can barları, rakibin can barı, rakibin ismi, arkadaşın ismi vesaire gibi yerler bunlar. Bunlar açıkta kalsın arkadaşlar. E, yazılar biraz F P S'yi etkiler. Bunu da söyleyeyim. Çok az da olsa etkiler. Fakat, e, bence kalmasından yana pek bir sıkıntı yok. En azından zamanla oyuna alıştıktan sonra bazı isimler olur oyunda. O adama öncelik verirsiniz. O adamın nickini gördüğünüzde o adama kilitlenirsiniz. Bu bir artıdır. F P S üç beş tane düşse de bu artıdan vazgeçmeyin derim arkadaşlar. Bu bölümde de F P S'nin, e, ekran kartı ısılarının, işlemcinin hızının, hani az önce dedim ya ekran kartında da bir gecikme vardır diye. Bu da işlemcinin süresi işte. Gecikme süresi cardı curdu. Ekran kartının gecikme süresi cardı curdu işte. Onlar da bu bölümde arkadaşlar.
Bunları da buradan aktif edebilirsiniz. Şöyle göz gezdirdik, baktık, ettik. Call of Duty bildiğiniz Call of Duty. ikiden üçten, Black Ops birden ikiden üçten ya da dün oynadığımız Warzone'dan, dün oynadığımız Call of Duty'nin herhangi bir oyundan herhangi bir farkı yok. Grafik ayarlarını bu şekilde yapmamızın nedeni diğerlerinden birazcık farklı olmasının tek nedeni ise optimizasyon özürlülüğü arkadaşlar. Ee, anlatacaklarım da benim bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan, Twitter'dan, Instagram'dan, artık hepsine ben bakıyorum zaten. Ee, bana yazın. Onların hepsine cevap vermeye çalışayım. Malum zaten öyle büyük bir kitlem olmadığı için de yüzde doksan dokuz dönüş yapıyorumdur eğer gözümden kaçmadıysa. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.